Sümbül Hanım buraya gelsin istiyorum. Çünkü Meliha dedi ki annem beni kıskanıyor. Öz annem beni kıskanıyor dedi.
Evet, kıskanıyor. İspatlarından eşinden istiyorum buraya gelsinler.
Tövbe bismillah.
Seda abla buraya yanına gelmek istiyorum, gelsinler buraya. İspatlarından gelsinler bana söylesinler. Eğer haklıysaydı, doğruysaydı eyvallah derim. Ama aklı gel yalancılık yapıyor. Ona yal yalancı makine.
Makinayı koy, makinayı bozarlar.
Aynen bozarlar.
Öyle bir insanlar.
Allah Allah.
Vallahi.
Onları tanırsınız yavaş yavaş. Öz anne.
Vallahi gelsinler, kapımız açık.
La abla biz ne için ayrıldık sanıyorsun ya? İyi bak biz ne için ayrıldık?
Bundan sonra e, bir şey istiyorum söylemese de abla söyleyebilir miyim?
Evet, evet, evet.
Bundan sonraya a, e, eşimin ailesi, benim ailem, ben eşimden bu da beni kimse ayıramaz.
Anca ölüm ayırır.
Tek ölüm ayırır, toprağa gire, girince ayırırlar.
Gerekirse Türkiye'de terk ederim. Yeter ki siz mutlu olun. Bunu da yaparım yani.
Yani ayıp da söylemesi, ben kötülük yapmadım ki. Açık gelin bir şey gelin. İftiradan başka bir şey bilmiyorlar.
Allah Allah. Neyse buraya gelecekler, ee, konuşacağız.
Abla biz buraya geldiysek hakkımızı aramaya geldik yani. Neyse çıksın meydana ya. Bizi niye istemiyorlar? Neden istemiyorlar?
Ben düğün istedim, benim annem dedi utanmıyor musun dedi. Düğün isteyse kırk iki yaşında oldun, oldun dedi. elli olayım, yüz olayım, düğünümü görmedim diyor. O da damatlığını görmedi, utanmıyor musunuz diyor benim annem, ailem. Utanıyor, kıskanıyor.
Siz şimdi resmi nikahlı mısınız?
Evet.
Aynen ablam. Resmi nikahımız var. İkinci nikah kıydım aynı hanıma.
E, gelinlik giymek isteyebilirsin. Bu her kadının hakkı. Gelinliğin yaşı mı olur ya?
Yok, benim hakkım yokmuş.
Ablam iyi bak, evim kira.
Eşimin hakkı yokmuş.
İyi bak.
Yaşı olmaz ki bunun. İnsanın içinde ukde kalır.
Dedikleri nokta ne? E,
Giyinmek isteyebilir. Şad, Şadıman mı istiyor? Şadıman sana da giydireyim, ne var ki? Niye içinde ukde kalacağına yap, içinizde ukde kalmasın. Ne var, kadın istemiş. Kocası giydirmek istedikten sonra kim ne karışır ya?
Yok, ayıpmış. Biz yaşımızdan utanmıyoruz mu diyorlar benim ailem.
Niye ayıp olsun? Ne münasebet, utanılacak bir şey değil o.
la seksen yaşındaki bayan gelinlik giyiyor ya.
Ben gençim daha, ben kendimi yaşlı hissetmiyorum ki.
Utanacak bir şey yok ki bunda.
Ben daha gençim Seda abla, ben düğünümü görmedim. Birinin düğünü olsun, on iki yaştan beri sana bakıyorum Seda abla programına. Görüyorum, benim içim gidiyor ya.
Annen e, Arap'ın dayısıyla resmi nikahla evlendi mi?
Evet, ya, yeni.
He, gelsin onlar da, onlara da giydireyim, giydireyim gelinlik damatlık.
Aman aman abla.
Çifte düğün yapın burada. Kavga etmeyin.
Onlar ayıp.
Güzel güzel depişmeyin. Depişmeden oynayın şurada güzel. <laughs> Düğün yapın. Ne kavga ediyorsunuz anlamadım. Gelinlik damatlık yüzünden. Arap'ın dayısına sesleniyorum. Arap'ın annesine sesleniyorum. Oğlunuz, yeğeniniz Meliha'yı seviyor. Tekrar resmi nikahı kıymış. Artık böyle e, mesnetsiz iddialar, iftiralar atmayın. E, onları da gücendirmeyin. Meliha'nın annesine de sesleniyorum. E, ne olursa olsun sen de daha yapıcı ol. Meliha'nın annesi Sümbül Hanım.
Sümbül Hanım.
Buyur.
Sümbül Hanımcığım, Meliha çok üzülüyor senin bu iddialarına.
E nasıl düğününü görmedi? Ben ona düğünde yaptım, bayramda yaptım. Nasıl yapmamışım?
Göster gelinliği göster.
Bulgaristan'a arayın da Bulgaristan'dan söylesin size düğünü olmadı mı?
Tamam. Tamam stop, tamam yap, göster.
Konu komşular anlattırsın.
Resim var mı resim?
Yok gör.
Fotoğraf yok mu?
Hı?
Resimleri, fotoğrafları bile var onun.
Aa, burada yüzük taktılar ya, var burada.
He.
Ama gelinlik yok ki.
Bak, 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 bak.
E burada da giysin, bir daha giysin. Ne var ki? Ne olur?
E giysin bana ne? Giysin, ben neye kıskanacağım?
Çekemiyorsun.
İnsan evladını kıskanır mı?
Çekemiyorsun, çekemiyorsun. Ben ne alıyorum, sen de onu alıyorsun.
E ben açan onu kıskanayım da onun nikahsında ne için ben gideyim onun nikahsına? Ne ki gittim onun nikahsına?
Sen bana evliseyi gösterdin, pişman oldun.
Kocasının yanına annesi babası gitmedi, kimse gitmedi.
Annesini babasını karıştırma.
Ne ki gitmedi, ben gittim, kimse gitmedi.
İstemiyorlar beni sizin yaptıklarınıza.
E ben gittim, isteyeyim sizi, yaşattırayım sizi. Siz daha ne istiyorsunuz?
Sen benim eşimi kabul etmiyorsun. Sen bana ne dedin? Benim kızımı, benim kızımı açan
E şimdi istemeyim sizi, kabul etmeyeyim sizi beni.
Arap demedin mi?
Ya
Benim kızımı sevmeyin, kabul etmeyin, ben de onu kabul etmiyorum dedin mi demedin mi?
dedim istemeyin benim kızımı dedim, ben de istemeyim dedim.
O zaman, o zaman beni,
Ama böyle
O zaman sorun ne? Sorun ne?
beni tek ölüm ayıracak.
konuşulur mu? Rezil edemezsin sen.
Ben eş, ben eşimi seviyorum. Beni, e, eşimin ailesi, benim ailem, kimse ayıramaz beni.
Ya size bir şey diyeyim mi? Bak, ben bu bayanı bırakayım şu durumda hepiniz mutlu olacaksınız. Anladınız mı?
Ben ne ki mutlu olayım.
Ama ben bırakmak istemiyorum.
Ben size bir vakit ayırmamışım. Seni anan baban ayrı, insanların ayrı. Ben hiç ayırmamışım.
Ayırmaya kalktın, anasını babasını katma bak.
Hep dedim yaşayayım, binlerce yaşayayım.
Beni ayırmaya kalktın.
Siz nikahı bozdunuz da bana geldiniz de ben adam mı buldu koca?
E siz de o zaman gidip de niye...
Oldu bana.
Mare yalan sen kendin gittin körlere, sakatlara.
Yalan değil. Ama sıfatları burada açıttıracağım bak.
O insanlar da bağlanabilir de söyleyebilir.
Sıfatları burada açıttıracağım. O insanı da buraya getirttireceğim bak. O zaman bakalım ne söyleyeceksin.
O insanlar da mare sen nasıl yalanla dünyanda yaşay?
Ben yalan söylüyorum, söylemiyorum. Kim yalan söylüyor on çıkacak.
Nasıl utanmazsın bir de ben seni kıskanayım, bana sen kıskanıyorsun beni çok ruh.
Sen beni çok kıskanıyorsun.
Gene anlamadın halini.
Kıskanıyorsun. Ne alıyorum? Ayakkabı
Kim
Seda abla,
alıyorum, elbise alıyorum,
baktı seni çoluk
iyi bak
kıskanıyorsun.
çocuğunu?
kendileri eşya alır, bizi ararlar.
Kim baktı seni bu yaşa getirdi?
Derler ki eşya aldım der, gelin bakın der.
Aynen.
Gösteriş için.
Gösteriş de çok seviyor gösteriş yapma.
Anlıyor musun? Şimdi benim evime gelsin. Benim evimde hiçbir şeyim yok. Ben açığını söylüyorum yani. Yatacak bir insan gelsin, evimde bir şeyim yok. Kiradayım ben.
Boş.
Bana gösteriş yapmasınlar abla.
Boş ver.
Benim imkanlarım olsa zaten ondan daha iyisini yaparım ben.
Sümbül Hanım.
Buyur.
Ee, kızın diyor ki annem beni kıskanıyor diyor.
Ben nasıl kıskan? Bir insan evladını kıskanır mı? O çoluk çocuğuna bakmayan insan nasıl kıskanabilir?
Evet insan... E,
Nasıl, nasıl ben şok olayım onun laflarına.
Ben çocuğuma analık yaptım.
Nereden çıkıyor bu laflar?
Evlatlarım canım.
Kim bakıyor, kim büyütürdü?
Yalan konuşma bak, ne olursun Allah'ını sevirseydin.
Bak yalan değil.
Yalan konuşma.
E sorun kaynanasına, kaynanası daha iyi söyleyecek.
Ben sana para çok verdim oğlun. Oğlumu
Komşulara gidin.
Tamam gitsinler.
Resimlerini göstersinler Bulgaristan'da onun gelinliklerini.
Tamam. Tamam gitsinler. Görsünler.
Sümbül Hanım buraya gelin siz. Burada konuşalım.
Aa biz gelemeriz.
Yok geleceksin, eşini alıp buraya geleceksin, ispatlarınızı istiyorum.
Bizim gelemeriz. Kaynananı çağıran istemeyiz seni kaynanan.
Kaynanamı katma bak.
Onu çağır, ben gidemem gidemem. Hadi iyi günler size.
Kaynanamı katma bak, ağzına alma kaynanamın bak.
İyi saatler size.
Eşini buraya, kol kola eşine tutuşuyorsun, ispatlarıyla buraya geliyorsun.
Benim ölümüme gelme. Çocuklarına git bak, çocuklarına seni konuşursun, aklın ermeği nereye gidiyor.
Benim aklım eriyor. kırk iki yaşındayım, küçük gelim.
La o zaman kanınızın ağrısı varsa gelin o zaman paylaşalım ne varsa haydi.
Evet gel burada her şeyi dök.
Evet, doğru.
Madem kanının ağrısı varsa çıksın karşımıza abla.
Evet gelsin. Buraya gelsin.
Evet. En güzeli karşılıklı konuşmanız nedir yani?
Aynen dediğin gibi. Şimdi telefon arasında aynı delikanlı gibi mazgal gibi konuşmasın bana. Çıksın karşıma yüzüme söylesin. Biz çocuk değil yani abla. Uşak da değiliz.
Seda abla bir şey söyleyebilir miyim? Siz, size güvendik, geldik. Sizden tek rica ederim. Ben eşimle ayrılmak istemiyorum. Yani onun ailesinden benim ailem doğrulsun ve düğünümü kınamı görmek istiyorum. Bunu söylüyorum.
Annesinin de bir e, konuşup fikrini almak istiyorum. Neden size karşı bu kadar dolmuş kadın?
Aynen. Bilmiyorum. Bu, bu konudan ya.
Abla nikah kıydık. Eşim daha benim soy ismimi almadı. Onun için de uğraşıyorum. Daha söylenecek çok şeyler var da ben söylemek istemiyorum. Eşimin zaten nikah...
Niye bu kadar böyle girift oldunuz da sonra herkes birbirine girdi?
Abla işte orasını anlayamadık zaten biz de.
Bilmiyorum.
Ortalığı dayı mı karıştırıyor acaba?
Dayısı.
Başka kim olabilir ki abla? Anamla biz gayet iyiydik
Niye yapsın?
Bak annem her şeyi biliyor.
ya. Annem olsun.
Ama benim annem bak eşini yukarı kaldırıyor, beni aşağı yerden yere battırıyor. Yani bir insan evladından ya olur. Dobro dobro her şey söyler, gizlemesin. Ben onun evladıyım. O bana böyle yaptı ki.
Ama ama annen dedi ki insan evladını kıskanır mı dedi.
Ya abla kıskanıyorlar, kıskanıyorlar ya.
Kıskanıyor. Ben yalancıyım.
Aa.
Vallahi kıskanıyorlar ya.
Ona sor.
Ben işin içindeyim abla. Daim işe gider, bizi arar, hadi gel evimize bak. La arada sen evinden bana ne ya? Ne aldıysan sen kendi evine aldın.
Ay tabii canım. Allah herkesin gönlüne göre versin.
Ben hepsi alırım, söylemese mutfağa bakar, bize de versene.
Örgün gelirdi bir e, iki buçuk üç yıl önce geliyordu, bakıyordu boş odalara, her yere bakıyor.
Ya helal hoş olsun, alsın, önemli değil.
Ben kurutturma onu bunu yapıyorum ya. Geliyordu bakıyordu. Ondan sonra gidiyordu bana ondan versene, bundan versene. E sen de karısın ya.
Ben kendi evime taşımıyordum, onlara veriyordum ben.
Yap. Ekmeğine kadar veriyordum. Her şeyini veriyordu.
Sonra nerede koptu? Baştan iyiymiş her şey.
Ankara'ya gidince ne, bana birini buldu ya dayısı.
Film orada kopuyor yani.
Orada her şey oluyor.
Odur budur istemiyorlar.
Ha, o adamda kalmasını istiyordu o zaman Meliha'nın.
Ben istemiyorum, ben eşimi seviyorum.
Aynen dediğin gibi.
Ben eşimden ayrılmam.
Na- nasıl gönderdiler seni? Sen nereye gittiğini bilmeden mi gittin?
Evet, bana dedi ki buraya gel dedi, Ankara'ya dedi, ben seni pindireceğim dedi dayısı.
Heh, tamam.
Annemden ikisi. Ben de anneme güveniyorum. Benim annem, sınıyorum anneme yani. Anneme gidiyorum. Annem diyor ki, dayısı diyor ki kızım buraya gidip de ne yapacaksın? Biraz problemler var, burada söylemek istemiyorum.
Tamam.
Oraya ne yapacaksın diyor. Sen burada birini buldum sana diyor. Çok zengin bilmem ne, burada yaşa diyor. Hem gözümüzün önünde olacaksın diyor. Ben de eşimi arıyor.
Heh.
Teyzü o söylesin.
Ben de aldım geldim. Bana durumu anlatınca.
Dedim aşkım dedim bana dayın adam buluyor dedim. Ben dedim istemiyorum, evlendirmek istiyor. Ben seni seviyorum, gel al beni. Nikah yapalım yeniden.
Ha.
Ondan sonra dayım da işte bizimkiler dolduruşa getiriyor abla. Odur budur istemiyorlar. Huyunu suyunu anladılar. O da onlar istemiyor.
Evet. Kötü olmuş yani. Ne oldu Ayşe?
Karışık diyorum, bayağı karışmış, karma karış.
Karma karışık. Aile...
Siz niye madem seviyordunuz da ayrıldınız, başka birine gittiniz?
Biraz konular vardı, biraz problemler vardı. Aile.
Çok karışık.
Neye kızdın gene Şadıman sen?
Ama Seda Hanım kızmamak mümkün mü? Şimdi ben eşimi seviyorsam neden onu bırakayım da başka kocaya gideyim?
Ben kocaya gitmedim ki, ben döndüm eşimi aradım,
Koca diye gönderme.
Nereye gittin? Bir adamdan gitmedin mi?
aradım. Yok gitmedim. Dedim eşime bana adam buldular, gel al beni, evlendiriyorlar beni dedim. Ben annemde kaldım iki ay.
He, annen değildi.
Evet, Ankara'da.
Annesi gil buluyor bunu.
Bana buluyorlar da ben evlenmiyorum. Eşime dönüyorum.
Aynı kişi, aynı kişiye ben ikinci nikah kıydım ablam.
Annesinin yanına gitmiş. Annesi...
Ben evlenmedim yani başkasından.
Bir de şey diyeceğim Seda Hanım, işte evlattan falan bahsediyor işte ben evladıma, evladıma çok güzel baktım diyor.
Abla bizi arıyor. Gelin diyor, buraya gelin diyor. İmkansızlıktan gidemiyorsun. İmkanım olsa zaten bugün basıp gideceğim ben.
İş buldu eşime, eşim gidemiyor.
Ha.
E şimdi pasaport istiyorlar, vize istiyorlar abla.
Tabii tabii.
E imkanın olmayınca da gidemiyorsun zaten. İmkanım olsa zaten bugün gideceğim ben.
Şu an zaten vize vermiyorlar. Ayşe yarım kaldı, konuşamadım bacım. Ne oldu?
E Şaduman'dan ötürü hep mikrofonu çekip alıyor elinden.
Çok iyi anlaşıyorsunuz ikiniz. Maşallah, Allah bozmasın. He.
Seviyoruz ama.
Buyurun. He.
Birbirimizi seviyoruz ama bu latife. E, Avusturya'daki kaç yaşında? Bir çocuğum Avusturya'da değil mi?
on altı.
on altı. O daha reşit değil.
Evet. Evet, evli.
Evli mi?
Evet, evli. Babası evlendirmiş onu.
Küçük evleniyorlar onlar orada, ne olacak?
Nişanlandırmış, yani evlendirecekmiş. Ben gitmedim, küsüm, konuşmuyorum.
Çocuğunla da mı küssün?
Onlar küsüm, evet, bana haber vermeden nişanlandılar.
E küçükmüş daha çocuk zaten.
Nasıl yani, o küçük de babası küçük mü? Hakkı var desin bana, gel kızının nişanı var. Benden gizlemesine hakkı yok, ben onu taşıdım.
Belki bıraktığın için kızgın sana.
Niye? Ben onu bırakmadım, o beni bıraktı.
Çocuk bırakmaz, anne bırakır.
Yok, ben çocuğumu almak istedim ama babası vermedi bana.
Bir şekilde mücadele edecektin.
Çok uğraştım.
Bir şekilde mücadele edecektin.
Sıkıntılı bir durum.
Çok.
Aynen, çok karışık.
Anladım, çok sıkıntılı bir durum. Efendim Tülay.
Şimdi ben Meliha Hanım'a bir şey sormak istiyorum.
Evet.
Hep anneniz hakkında yani bir sürü şeyler söylüyorsunuz ama yani sonuçta o sizin anneniz. Ee, yine ne olursa olsun size emek vermiş. Bu kadar kötü şeyler söylemeyin bence.
Tamam sağ olsun ama benim annem nasıl kötü şeyler söyleyebilir, yalan yanlış ya da eşi.
Ama bak şimdi ne diyorsun, on altı yaşındaki kızım da Avusturya'da aynı şeyi de kızım belki senin için söylüyor.
Yo ben kızım istedim almaya, kızım istemiyor ki.